Kardeşlerim. Hazreti Peygamber Aleyhisselam üç şey insanın zekasını artırır. Evet, zeki olmak isteyen insanlar yok mu? Hap alıyoruz değil mi? Bilmem ne matematik problemleri çözüyoruz. Tamam, bunlar da elhamdülillah yan etki yani yapıyor. Ama nedir? Bunun ilk öncesini, zekamızın artmasını istiyorsa ilk önce yapmamız gereken neymiş? Üç şey insanın zekasını artırır ve balgamı yok eder. Onlar da misvak kullanmak, oruç tutmak, Kur'an-ı Kerim okumak. Eğer çok mu zeki olmak istiyoruz? Zekamızın artmasını mı istiyoruz? Ne yapacakmışız? Misvak kullanacakmışız. Ne yapacakmışız? Oruç tutacakmışız. Ne yapacakmışız? Kur'an-ı Kerim okuyacakmışız. Zekamızın artmasını istiyorsak. Evet, Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh dedi ki Resul Efendimiz kendisine, ey Ebu Zer, Kur'an'dan bir ayet öğrenmen senin için 100 rekat nafile namaz kılmandan daha hayırlıdır. Evet, bol bol namaz kılın. 100 rekat bugün kılarsan Allah seni affeder, cennetin en güzel yerine atan diyen o atan hocalara söylüyorum. Hocayım diye geçinen, alimim diye geçinenlere söylüyorum. Neymiş Peygamber Efendimiz diyor ki Kur'an'dan bir ayet öğrenmen senin için 100 tane rekat nafile namaz kılmandan daha hayırlıdır. Hazreti Peygamber Efendimiz söylüyor ki herhangi bir cemaat bir evde toplanıp Kur'an-ı Kerim okur, aralarında Muhammed Musaffa mutala mukabele ederlerse kalpleri sükunet bulur, rahat ederler. Allah'ın rahmeti onları kaplar, melekler onları kuşatır. Allah-u Teala da onları kendi nezdindekiler arasında zikreder buyurulur. Allah-u Teala inşallah geçmiş, bugün, gelecekteki bütün günahlarımızı bağışlasın. Allah-u Teala hepimizi inşallah affeylesin. Allah-u Teala inşallah bizleri tövbe eden hayırlı kullarından ihsan eylesin. Allah inşallah nuruyla bizleri nurlandırsın. Allah-u Teala bizlere rahmet, merhamet ihsan eylesin. Dinini yanlış bilen kardeşlerimize Kur'an-ı Kerim inşallah okumak, anlamayanlar inşallah mealinden okumak, inşallah anlamak nasip eylesin. Allah-u Teala Hazreti Muhammed Aleyhisselam Peygamber Efendimizin hayatını okumak, öğrenmek nasip eylesin. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı biz çok seviyoruz diyoruz ama onun hayatını okumuyoruz ve bilmiyoruz birçoğumuz. Peygamber Efendimizin hayatını okumak, öğrenmek, onun hadislerini inşallah öğrenmek nasip eylesin. Her gün bir hadis de olsa inşallah okumak nasip eylesin. Her gün bir ayet de olsa bile Kur'an-ı Kerim'den Kur'an'ı okumak nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'e elimiz değsin inşallah. Kur'an-ı Kerim'i açmak nasip eylesin. İnşallah açıp da o nurunun yüzümüze yansıması inşallah hepimize nasip olsun kardeşlerim. Onu koklayalım, onu öpelim, alnımıza koyalım, başımızın üstüne koyalım. O yüce yaradan, her şeyin sahibi olan yüce Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın sözüdür Kur'an-ı Kerim. İnşallah o sözü okumak, dinlemek nasip eylesin. Rabbim inşallah Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bütün yaptıklarını yapmak nasip eylesin. O canlı bir Kur'an-ı Kerim'dir. Allah-u Teala Kur'an ahlakını kendi üzerine giydirmiştir. Peygamber Efendimiz'i yürüyen canlı bir Kur'an-ı Kerim'dir. İnşallah insan olarak ona Kur'an-ı Kerim'i giydirmiştir. Yani Allah-u Teala der ki Peygamber Efendimiz Yaparsanız tamamen Kur'an'a uymuş olursunuz. Allah Teala o rahmet peygamberin inşallah hayatını okumak nasip eylesin. Onu tanımak nasip eylesin. Onun yaptıklarını öğrenmek nasip eylesin. Onun yaptıklarını yapmak nasip eylesin. Onun söylediklerini dinlemek nasip eylesin. Öyle ki kendimize bir hoca arıyorsak, bir veli arıyorsak, bir evliya arıyorsak bakın koskoca Peygamber Efendimiz var. Lütfen onun sohbetlerini, onun söylediklerini, onun hayatını okuyun ve dinleyin. Peygamber Efendimizin hadislerini inşallah okuyun. Onun bu sefer sohbetini dinlemiş olursunuz. En mübarek, en şerefli insandır yeryüzünde. Allah-u Teala'nın kendi nurundan yarattığı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. İlk yarattığı nurdur. En çok sevdiği insandır. Bütün kainata, yeryüzündeki bütün herkese peygamber olarak gönderilendir. İnşallah o Peygamber Efendimizin hayatını okumak nasip olsun. Onun hayatını okuyalım, onu araştıralım. O ne söyledi onu merak edelim. Onun sohbetlerine katılalım inşallah. Onu kendimize inşallah hoca edinelim. Onu kendimize veli edinelim. İnşallah ki Allah dostları da vardır. Vefat edenler, şu anda yaşayanlar Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin inşallah hayatını okuyalım. İmanına bakalım, yaptıklarına bakalım. Saptırılmışlara bakmayalım. Kur'an içinde laf söyleyen var. Kur'an'a inanmayan, iman etmeyen de var. Peygamber Efendimiz'e laf söyleyen var. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a laf söyleyen var. İnanmayan var, saptıranlar var, sapkınlar var. Bütün Peygamber Efendimiz'e, evliyalarımıza, Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretlerine İnşallah Allah Teala onun izinden gitmek nasip eylesin. Allah Teala ondan sonsuz razı olsun. Onun duası eli her daim üzerimize olsun. İnşallah Allah Teala onun öğrencisi olmak nasip eylesin. Onun vekillerinden olmak nasip eylesin. Allah Teala yeryüzünde ona verdiği o ilmi, o Allah aşkını bizlere de nasip eylesin. Üveys Karani Hazretlerine verdiği o peygamber aşkını bizlere